Laiklik, teokrasiye karşı. Teokrasi kelimesi tam anlamıyla Tanrı'nın yönetimi anlamına gelir. Terim devlette belirli bir dine ait din adamlarının egemen olduğu ve dini hukukun ülke esası olduğu bir devleti ifade eder. Laiklik ise aksine hiçbir dinin devlet içinde ayrıcalıklı bir konuma sahip olmaması gerektiğini ve dinin kamusal yaşamda hiçbir rol oynamaması gereken özel bir mesele olduğunu savunur. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması dünya genelinde bilimin arşa çıkmasıyla eş zamanlı olmuş. Uygarlığın başlangıcından beri din hem dünyevi hem de manevi gücün bir aracı oldu. İlk krallar tanrılardan geldiklerini iddia ettiler ve iktidarlarını güçle destekleyerek ilahi otorite iddiasıyla korudular. Daha sonra gelen birçok devlet ve imparatorluk iktidarı dinlerine teslim etmeden hükümdarların konumunu güçlendiren devlet dinlerini kabul ettiler. Günümüz modern Türkiye'sinde ise din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması Atatürk'e dayanır.